Accessland Live'a hoş geldiniz. Bugün olumlamalar hakkında konuşacağız. Olumlamalar ve pozitif düşünce zihnimizin sonsuz bahçesinde yeşeren umudun tohumlarıdır. Bu tohumlar kendimizi güçlendirme ve hayatımızı istediğimiz yönde şekillendirme gücümüzün müjdecisidir. Bireyin kendine yönelik olumlu ifadeler kullanarak zihinsel ve duygusal durumunu iyileştirmeye ve hayatında olumlu değişiklikler yapmaya çalışmasını ifade eder. Bu kavramlar kişisel gelişim ve psikoloji alanlarında sıkça karşımıza çıkar. Olumlamalar genellikle pozitif ve güçlendirici kısa cümlelerdir. Bu cümleler kişinin kendine güvenini arttırmak, motivasyonunu yükseltmek, stresi azaltmak ve genel olarak daha pozitif bir zihinsel duruşa sahip olmak için kullanılır. Olumlamalar kişinin kendisiyle ilgili olumsuz düşüncelerini ve inançlarını değiştirmeye yardımcı olacak şekilde tasarlanmıştır. Örneğin ben yeterliyim, her gün daha iyiye gidiyorum gibi ifadeler sıkça kullanılan olumlamalardır. Olumlama cümlelerini nasıl oluşturabileceğinizi daha detaylı inceleyelim. Pozitif ve şimdiki zamanını kullanın. Olumlamalarınızı oluştururken ifadelerinizi pozitif ve şimdiki zaman kipinde yazın. Bu istediğiniz durumun şu anda gerçekleşmekte olduğu hissini yaratır ve bilinçaltınızın bu durumu gerçek olarak kabul etmesine yardımcı olur. Örneğin zengin olacağım yerine ben zenginim demek daha etkilidir. Net ve belirgin olun. İsteklerinizi olumlamalarla ifade ederken ne istediğinizi açıkça tanımlayın. Genel ifadeler yerine spesifik ve ölçülebilir hedefler belirleyin. Bu zihninize net bir yön verir ve istediğiniz sonuçlara ulaşmanızı kolaylaştırır. Kişisel olun. Olumlamalarınızı her zaman birinci tekil şahıs perspektifinden yazın. Bu süreci kişiselleştirir ve olumlamaların sizin için daha anlamlı ve etkili olmasını sağlar. Duygusal bağ kurmak çok önemli. Olumlamalarınızı yazarken ve tekrarlarken istediğiniz sonuçların gerçekleştiğini hayal edin ve bu durumun size nasıl hissettireceğini düşünün. Olumlu duyguları hissetmeye çalışın. Aynı zamanda olumlu duyguları hissetmeye çalışın. Duygusal bağ olumlamaların etkisini arttırır ve isteklerinize ulaşma olasılığınızı yükseltir. Düzenli olarak tekrarlayın. Olumlamaların etkili olması için düzenli olarak tekrarlanması gerekir. Sabahları güne başlarken ve akşamları günü bitirirken olumlamalarınızı tekrarlamak bu ifadelerin bilinçaltınızda yer etmesine yardımcı olacaktır. Sabırlı ve istikrarlı olun. Değişikliklerin hemen gerçekleşmeyeceğini kabul edin ve sürece karşı sabırlı olun. Olumlamalar zamanla ve istikrarlı bir şekilde kullanıldığında en etkili sonuçları verebilir.
Örnek olumlamalara bakalım. Sağlık alanında şunu diyebilirsiniz. Ben her geçen gün daha sağlıklı ve enerjik hissediyorum. Zenginlik alanında şunu diyebilirsiniz. Ben finansal bolluk içinde yaşayan biriyim ve ihtiyacım olan her şeye sahibim. İlişkiler hakkındaysa şunu diyebilirsiniz. Sevgi dolu ve destekleyici ilişkilerle çevriliyim. Kariyer hakkında şunu diyebilirsiniz. İşimde başarılıyım ve kariyerimde sürekli olarak ilerliyorum. Olumlamaları kullanırken kendi inanç ve değerlerinize uyumlu olduğundan emin olun. Bu sürecin daha otantik ve etkili olmasına yardımcı olur. Pozitif düşünceye bir bakalım. Pozitif düşünce, kişinin hayata ve karşılaştığı durumlara olumlu bir perspektiften bakma eğilimidir. Pozitif düşüncenin temelinde olumlu sonuçlar beklemenin ve olumlu düşünmenin kişinin genel refahını ve hayattaki başarısını artırabileceği inancı yatar. Pozitif düşünce, kişinin zorluklar karşısında dahi umutlu ve iyimser kalmasını sağlar. Pozitif düşünceyle birlikte kişinin zorlukları fırsatlara dönüştürme yeteneği ve genel yaşam memnuniyeti artabilir. Peki pozitif düşünce nedir? Beklentilerin gücü. Pozitif düşüncenin temelinde olumlu beklentilerin gerçekleşme olasılığını arttırabileceği yönünde bir inanç yatar. Bu, kendini gerçekleştiren kehanet olarak bilinen bir fenomene dayanır. Yani insanlar genellikle bekledikleri sonuçları elde etme eğilimindedirler. Zihinsel ve fiziksel sağlık üzerindeki etkileri ise araştırmalar pozitif düşüncenin stres yönetimi, psikolojik sağlık ve hatta fiziksel sağlık üzerinde olumlu etkileri olduğunu göstermektedir. Pozitif düşünen insanlar strese daha iyi başa çıkabilir ve çeşitli sağlık sorunlarına karşı daha dirençli olabilirler. Pozitif düşünceyi nasıl benimseyebilirsiniz? Olumlu olumlamalar kullanmak çok önemli. Günlük rutininize pozitif olumlamalar ekleyin. Kendinize yönelik olumlu ifadeler kullanarak gününüze pozitif bir başlangıç yapabilirsiniz. Şükretmeyi alışkanlık haline getirin. Sahip olduklarınız için düzenli olarak şükretmek, zihninizin olumlu yönleri görmesine yardımcı olacaktır. Günün sonunda minnettar olduğunuz üç şeyi düşünmek bu alışkanlığı pekiştirebilir. Olumsuz düşünceleri fark edin ve yönlendirin. Olumsuz düşünceler fark edildiğinde bunları olumlu düşüncelerle değiştirmeye çalışın. Bu zamanla daha otomatik hale gelebilir. Başarı günlüğü tutun. Küçük başarılarınızı ve ilerlemenizi kaydetmek motivasyonunuzu arttırabilir ve kendinize olan inancınızı güçlendirebilir. Olumlu insanlarla zaman geçirmek tabii ki de önemlidir. Pozitif insanlarla vakit geçirmek kendi pozitif düşünce alışkanlıklarınızı geliştirmenize yardımcı olabilir. Olumlu enerji bulaşıcıdır.
Esnek olmak yine önemli bir nokta. Zorluklarla karşılaştığınızda esnek olmak ve duruma uyum sağlayabilmek pozitif bir zihinsel tutum geliştirmenin önemli bir parçasıdır. Pozitif düşünce bir gecede elde edilen bir şey değildir. Zamanla ve bilinçli çabayla geliştirilen bir beceridir. Kendinize karşı sabırlı olun ve pozitif düşünce yolculuğunuzda kendinizi destekleyin. Son olarak kendini gerçekleştiren kehanet hakkında daha detaylı bilgi vermek istiyorum. Bu kehanet, insanların belirli bir beklenti veya inanç doğrultusunda davranışlarını bilinçli veya bilinçsiz olarak ayarladıkları ve sonuç olarak bu beklentilerin gerçekleşmesine neden oldukları bir psikolojik fenomendir. Pozitif düşünce ile birleştiğinde bu kavram bireylerin hayatları üzerinde güçlü ve olumlu bir etki yaratabilir. İşte bu iki kavramın detayları ve günlük hayatta nasıl kullanılabileceğine dair bazı öneriler. Kendini gerçekleştiren kehanet, başlangıçta nötr veya yanlış olan bir inancın veya beklentinin sonuçta bu inancın doğru olmasını sağlayacak şekilde olayların gelişmesine sebep olmasıdır. Örneğin bir öğrenci matematik dersinde başarısız olacağına inanırsa ders çalışmayı ihmal edebilir. Sınavlarda daha stresli olabilir ve sonuç olarak başarısız olabilir. Bu öğrencinin başlangıçtaki inancının kendini gerçekleştirmesi anlamına gelir. Pozitif düşünce ve kendini gerçekleştiren kehanet. Pozitif düşünce, kendini gerçekleştiren kehanetin gücünü olumlu sonuçlar yaratmak için kullanılabilir. Pozitif düşünce ile kişiler olumlu beklentilere odaklanır ve bu beklentiler doğrultusunda hareket ederek istedikleri sonuçları elde etme olasılıklarını arttırırlar. Günlük hayatta kullanımına bakalım. Hedefler belirlemek önemlidir. Olumlu ve ulaşılabilir hedefler belirleyin. Bu hedeflere ulaşacağınıza dair güçlü bir inanç geliştirin. Kendinize sürekli olarak bu hedeflere ulaşabileceğinizi hatırlatın. Olumlu olumlamalar yapın. Kendinize yönelik olumlu olumlamalar yaparak güne başlayın. Bu gün boyunca olumlu bir zihinsel durumda kalmanıza yardımcı olur ve hedeflerinize ulaşma konusunda sizi motive eder. Olumsuz düşünceleri yeniden çerçeveleyin. Karşılaştığınız olumsuz düşünceleri fark edin ve bunları olumlu bir bakış açısıyla yeniden çerçeveleyin. Bu zorlukların üstesinden gelmenize ve olumsuz beklentilerin yerine pozitif olanları koymaya yardımcı olacaktır. Başarılarınızı kutlamak önemlidir. Küçük başarılarınızı kutlamak pozitif düşünceyi pekiştirir ve kendinize olan inancınızı arttırır. Bu gelecekteki başarılar için kendini gerçekleştiren olumlu kehanetler yaratmanıza yardımcı olabilir.
Esnek olun ve uyum sağlayın. Karşılaştığınız zorluklara esnek bir şekilde yaklaşın ve duruma uyum sağlamaya çalışın. Kendini gerçekleştiren kehanet ve pozitif düşünceyi bilinçli olarak kullanarak hayatınızda olumlu değişiklikler yaratma gücüne sahip olursunuz. Bu yaklaşımlar hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda başarı ve mutluluk elde etmenize yardımcı olabilir. Uygulama ve etkilerine bakalım. Olumlamalar ve pozitif düşünceyi hayatına entegre eden bireyler genellikle daha az stres ve kaygı yaşarlar. Aynı zamanda bu teknikler bireyin öz saygısını ve kendine olan inancını arttırabilir. Ancak bu yöntemlerin etkili olabilmesi için düzenli ve bilinçli bir şekilde uygulanması gerekmektedir. Pozitif düşünce ve olumlamalar zihinsel sağlık üzerinde olumlu etkiler yaratabilecek araçlar olarak görülse de ciddi psikolojik sorunlar yaşayan bireylerin profesyonel yardım alması önemlidir. Sonuç olarak olumlamalar ve pozitif düşünce kişisel gelişim yolculuğunda bireylere destek olabilecek güçlü araçlardır. Bu teknikler bireyin kendine olan inancını güçlendirirken zorluklarla başa çıkma kapasitesini de arttırabilir. Olumlamalar ve pozitif düşünce bireysel yolculuğumuzda karşılaştığımız zorluklara ve fırsatlara karşı koyduğumuz tutumun şekillendirilmesinde kritik bir rol oynar. Bu teknikler kendimize olan inancımızı pekiştirirken hayatımızı dönüştürme ve arzu ettiğimiz geleceği yaratma gücümüzü hatırlatır. Günlük pratiklerimizde bilinçli olarak olumlamaları ve pozitif düşünceyi entegre etmek sadece bize iç huzur ve mutluluk sağlamakla kalmaz, aynı zamanda karşılaştığımız zorluklarla başa çıkma yeteneğimizi de arttırır. Bu güçlü araçları kullanarak her birimiz kendi potansiyelimizin kilidini açabilir ve daha anlamlı, tatmin edici bir yaşam sürdürebiliriz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Accessland'de kalın.